Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Sessizce Bir Aşk kanalı Hazar çiftinin en güzel görüntülerinden, en özel karelerinden yepyeni bir videonu sizlerle paylaşmaya devam ediyor. Başarılı oyuncularımızın en samimi, en özel, aşk dolu, sevgi dolu karelerinden, en romantik paylaşımlarından hazırladığım özel videoları, özel paylaşımları sizlerle bölüşmeye devam ediyorum arkadaşlar. Umarım sizler de kanalımı izleyip destek olmaya devam etmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmazsınız. Yeni paylaşımlar, yeni görüntüler izlemek istiyorsanız kanalımı ve videolarımı izlemede kalın. Hoşça kalın.